Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Jungle'da Vi oynuyoruz efendim. Öncelikle Vi. Öncelikle videoya hoş geldiniz.
Uy!
Nasılsınız, iyisinizdir umarım dedikten sonra bugün sizlere bir de Vi videosu çekeyim dedim. Çünkü why not? Anladın mı? Espriler espriler, şakalar şakalar. Neyse, videoyu beğen geç, abone ol geç. İstediğiniz çarları da yoruma belirtin. Vi çocuk güzel bir çar. Şimdi biz birkaç maç oynadık. Yani şimdi bütün TR'deki 10 maçı atamayacağım %90. Ama West'teki ilk 10 maçı atma şansım bir nebze olabilir. Şimdi bugün canlı yayın var. Canlı yayında da kalan maçlara devam edeceğiz. Bugün ne oynarız bilmiyorum. Ona bakarız bir. Ya şu anki meta biraz karma çorman oldu. Benim ormandaki çarlarım bir geri plana düştü. Abidik gubidik çarlar gelmeye başladı. TR'de biraz pratiğimizi yaptıktan sonra Westingen Streise yapacağız. Yakup'la oynuyoruz bugün. Bir de onu da söyleyeyim. Köpek oynuyor solada. Ulan.
Au!
Ha, Türk olduğunu nasıl belli edersin?
Abi soloda Nasus oynarım.
Ama Warwick oynaman lazım onun için.
Ananı avradı. Niye? Nasus da köpek değil mi? Sen köpeklere ırkçılık mı yapıyorsun?
Warwick vur. Şunları bir alan ben yeğenim ya. Bir bakayım. Şuraya bir lök. Nasıl gidiyor? Yakıyor mu Orhun Başkan?
Vallahi ben çok yakıyor ya. Böyle ciğerimi ufak yakıyor ama
Girince alışıyorsun diyorlar.
<laughs> girince alışıyorsun aynen öyle.
Ben full orman clear atayım.
Bu yok, bu yok.
Tamam, onu baya geç söyledim, ben baktım zaten. Yani onu bir tık daha önce söylersen en azından bir faydan olur vatana millete.
Ya lafa tutuyorsun, konuşturuyorsun beni.
Aya çubuk niye girdin lan? Hortlak girsen daha iyi.
Buna yeni meta artık böyle. Ya ecnebiler yeni meta çıkarmışlar.
Yo, aya çabuk da güzel oluyor da. Orn varken hortlak.
Ha, çabuk çok iyi oluyor ya. Bu
Orn varken hortlak daha iyi olur işte.
yok bu şey yapıyor bana şimdi. Tam vuracak. Siteye alıyorum, kaçıyorum.
Geldim. At slow'u.
Yakalayamıyorum. Attım slow'u. Tamam.
Baba bak dodge atıyor. Flashladık mı? Yok.
Flashladık.
Yok.
Flashladık mı diye beni niye gaza getiriyor?
Ama skillim yok. Ne yapayım? Üreteyim mi bu skill'i ben ya?
Flash'ımı aldık. Adam. Çok ver.
Adamınkini de aldık da. Oraya dive de atamayız ya.
Ward atmış bir de buraya ya.
Ay.
Önüne duvar bile çıksa yık geç.
Dayı bu çocuk yampırığımı da alacak benim. Onu ne yapacağız? Lan at adam. Gelen var mı bizden buraya?
Ya döverim seni ya.
İcabında kendi kapını kendin açacaksın.
Ne oluyor orada?
Ya niye beni kovalıyorsun ki? At çocuk. Abi de yampiriyi de almamış. Dürzi. Yalnız bu serseri bir Vi kasacağım ha, haberiniz olsun. Kararmalı bir oynuyorum ben. Çünkü tehlikenin öz evladıyım ya.
İçi gibi bilirim.
O at kili beleş oldu ya. Allah razı olsun. Bereket versin. Allah daha çok versin. Mıda bir gidebilir miyim acaba ya? Giderim gibi ya. Geliyorum emmi.
Burada yumruklar konuşur.
Ama öyle pushlersen ben gelemem. Ben giderim o zaman.
Ne lan? Adam iki tane item dövmüş.
Dikkat et ha, at binmesin üstüne. Sen git base at artık.
Ya bir şey yap bir şey. Bakım hangi item bitmiş.
Neye uğradıklarını şaşıracaklar.
Base at zaten teleport kısa ya. Gerçi. Evet.
Teleport almıyorum ki ben.
<laughs> Evet.
Bu yok, bu yok.
Sen bir şeyler böyle oynarken bir şey yemeye niye bu kadar meraklısın? Ben mesela videoda olsam bile böyle şey, videoda olmasam bile oyun oynarken bir şey yemem genelde ya.
Stack yapıyorum. Stack yapıyorum ama.
Siz bundan keyif alıyorsunuz mu mesela? <clears throat> Yoruma yazsınlar bakalım. Oyun oynarken bir şeyler yiyen var mı? Mesela Osman bir ara çekirdek yiyordu anasını satayım ya.
<laughs> Çekirdeği nasıl yiyorsun ama?
<laughs> Ya işte.
Dayak isteyen var mı?
Aa, at adam. At adam. Çekirdek biraz ütopik de şey güzel olur.
Ney mesela?
Şimdi yemeğin tadı nasıl güzel oluyor biliyor musun böyle? Çünkü kısıtlı vaktim var.
Piltover'ın
Hızlıca yemen lazım.
Hepsini ağzına alıyorsun yani.
Evet. Hmm.
Zaten tutturamamıştım. <laughs> Free flash. Bir şey diyeceğim. Ben atı ormanda kıstırırım.
eğlence başlasın artık.
Ben buraya gidiyorum. O çocuk çünkü o Gromp almıyor. Ne yapıyor bu? Sana mı geliyordu acaba? Ne yaptı? Base mi attı acaba?
Bana gelemez ki.
Niye Gromp'unu almamış? Allah Allah.
Maldır.
Demir yumruk derler.
Red'e doğru yürüdü herhalde, doğru. Red'i çıktıysa onun. O zaman ben bir solaya bir uğrayayım, hazır flash'ı yok o düdüğün. Öttüreyim ben onu bir. Öncelikle selamun aleyküm.
Seni hissetti.
Abi güzel dodge'luyorsun ha.
Ah.
Niye yaklaşmıyorsun Yakup?
Sana mı geliyor? Ultisinden kaynaklı dedim. Bulamayak.
Oğlum bana attı zaten.
Tamam güzel oldu ya, sıkıntı yok. Zaten bunu kesemeyiz şu an, adam çok güçlü. Ben çok şeyim. Şu an siteye odaklıyım biraz da.
Hayır sen yaklaşmaman bir garip oldu da. Neyse.
Dedim bana mı oynayacak sana mı oynayacak dedim de. Ondan dolayı.
Ben buraya çıkmasam daha iyi ya.
Sen bana gelme oğlum. Ben zaten bu beni kesemez. Ben bunu birazdan keserim.
Sen ölme de Hecarim'e.
Yakarım gelsin onun üzerin.
Şimdi midde flash yok aslında, ultim gelecek. Ultim geldikten sonra ama bota bir önce inelim ya. Öldü bu arada. Aa. Niye o kadar kötü oynadılar?
Ne sen ne yapıyorsun ya?
Hecarim bayağı sıçtı orada ya.
Garip boynuzu olan garip adam. Eni geliyor.
İcabında kendi kapını kendin açacaksın.
Eni burada ne yapıyor la?
Kanka sen ona attın, ben buna attım. Kime attığımız da belli değil. Aa, Jinx'i şey kestik diye 2 gol aldım fazladan. Biraz flash'ım boşa gitmedi aslında ya. Yetişemezdim.
Dübürüne soktum onu.
Hey hey hey. O adam animasyonda ne kadar güzeldi. Sakin ol ona karşı. Canım sıkılmasın ha.
Tokadı. Ay!
<laughs> Ne oluyor lan?
Jinx ultisi geldi bir an, çok korktum.
<laughs> Ay yedik.
Yiyemedim ama. <laughs> Çok güzel dojladım.
Ya bence yedin ya.
Yer gibi oldum.
Hayır yani yedin sen ama gerçek hayatta.
Ne yalan. He, gerçek hayattaydım evet.
Şunu ben bir alan da yiyelim. Oyun şu an stabil ilerliyor.
Ya gelmiş beni dürtmeye çalışıyor. La bırak la, zaten sen oğlum böyle ayı mısın köpek misin ne oldun belli değil.
Lan adam hakkında sen niye bir kere düzgün konuşmuyorsun?
Sevmiyorum çünkü.
Niye lan, onun çok babacan bir çarı ya. Benim hoşuma gidiyor.
Nereye babacan inşallah? Şerefsizin teki.
Lan adam demirci lan bir kere.
Adam demirci olsa bile.
Bannerlord'dan saygım var lan benim ona.
Bak adam demirci olsun. İstiyorsa her şey olabilir. Örnek bulamadım ama.
<laughs>
Halkını Volibear bunun halkını kıyım kıyım kıylarken neredeydi bu?
Demir dövüyor işte.
Demir dövüyordu. Neredeydi? Yoktu.
Lan adam savaşa gidecek demirleri dövmüyor mu kardeşim bu?
Yok oğlum öyle bir şey yok ya. Kim diyorsa yalan söylüyor ya.
Uğradıklarını şaşıracaklar.
Ben onu bunu bilmem. Ben ormcuyum.
Bu işsiz, güçsüz, fakir fukaranın teki bu.
O öldü bu arada.
Bak. Bak görüyor musun? Kule dövüyor. Ben yakalayamıyorum ki.
Gel, ultim var benim ya. Ulti attırmayacağım ona.
Geliyorum.
Öyle ağzına sokarım ultiyi işte.
Ay!
Şş, ne yapıyorsun lan? Benim canımı azalttı ha.
Oğlum onu sen kesmişsin zaten. Ben gelin bir Q attım.
Ben sana dedim ultiyi ağzına sokacağım dedim. Çalıyı iyi kullanıyordu da yemedim. Hemen çalıya girip vision aldım.
Evet. Aşırı word. Şimdi o TP ile bir daha gelecek. Ben onu bir daha keseceğim. Sonra gelemeyecek bir daha.
Ya ben jungle'ım, anlatabiliyor muyum? Yani jungle var, jungle var. Şimdi bak Drake'imiz de alındı yani. Çoktan Drake bile aldım ben. Hiç haberin yok yani.
Helal.
Ama ben direkt item'ı bitirmek istiyorum. Kekarim botta mıdır? Bottadır bence ya. Ben şu alameti bir çekeyim. Lan!
Sen gene geldin mi?
Ulan at buldum hala burada. Ulan bir de bana inanıyor.
Geliyorlar. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Geliyorum. Geliyor.
Ulan cana bak he.
Arkada geliyor.
Ula bu ne bey?
Ay, geliyorlar.
Bu?
Bu ne yapıyor la? O öyle bir...
Ben Ornn'u beklemiyordum. Hadi Eni ultisi okeydi de Ornn çok şey oldu ya.
Lan ne oluyor?
Ya item bitsin diye base atmadıydım. Neyse item bitirdim yani sonuç olarak. <clears throat> Yalnız o inatla ölmedi ya. Sen niye buraya fightladın?
Da, ulti basamadım ki. Ulti bassam keserdim ikisini de. Adam gitmiyor şura, inatla gelmiyor.
Ha, keserdim.
Keserdim la.
Kesemezdin. Ulti bassan da ölür.
Kesemez miydim? Çok keserdim gibi geldi biliyor musun?
Daha erken. Onun için senin için bayağı erken o. Sen daha 1v1'i zor atarsın.
1v1 de alıyorum bunu ya.
Tamam.
Bu vuramıyor da şey vuruyor.
Ya o Z ulti de ultisini bota harcadı herhalde. Ondan geliyor. Korkma, arkandayım.
Kuleyi yemedim ben. Bunun canımı o sıkıyor. Çak ultiyi. Vay!
Range etmiyor. Yetişirim ben ona ya. Yetişirim dedim.
Gel gel buna gel, buna gel, buna gel, oradan buna gel. Gel bir gel. Gel bir. <laughs>
Yetişirim dediysem yetişirim abi. Ben yetişeceğim yeri bilirim. Barikatlar düşmeden ben bunu alabilir miyim ya? Alamam ya.
Alamazsın oğlum. Barikatlar 14'te düş. Ben bile alamayacağım herhalde.
20 saniye var oğlum işte. Ha zaten açması falan herhalde yetişmez ya.
Yetişmez yetişmez. Ben şuradan yiyebildiğim kadarını yiyeyim.
Yetiştiremeyeceğiz. Neyse hızlı base için kullanırım artık, ne var? O ne lan, kafana orun atladı.
Ya bırak lan. Ha vurdun ha.
Baitleyebilirsin, geldim.
Kule kule kule.
İcabında kendi kapını kendin açacaksın.
Can basayım.
Atlayacak o şimdi.
Çök.
Bunun da hep flash'ı var ya.
Hep dediğin iki kere aldık flash'ını. Bu ikinciydi.
3 oldu bu.
Üç mü oldu?
3 oldu diye saydım ama
Çıs, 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 çıs.
3 olmuş olması lazım ya. Neyse ne. Sonuç olarak attı mı attı. Ya soloya gelmeyeceğim diyorum. İnatla yolum düşüyor oraya ya.
Evet.
Biz seninle ahiretteyiz ya.
Biz seninle harbiden ahiretliyiz.
Ben işimi bilirim.
O neydi la?
Şunu alabiliriz aslında. Ben bir bota hiç gank atmadım ya.
Gene kim geliyor ya? Vurma artık. Kaçtım.
Tamam, zorlama.
Gurri. Ben gidiyorum.
Ya da durma. Fark etmez.
Hemen buraya akın arkadaşlar.
Sağ ol Z. Adamlar benim kulemi söküyorlar.
Baba Drake. Orada biraz dursaydı var ya.
Lan nasılsın farmı çalınmaz gerizekalı.
Ben bota hiç gank atamıyorum çünkü botu sürekli pushing yapıyorlar ya. Abi.
Senin ağzına ne oldu ya? <laughs>
Kaçma lan düldül. Oo!
Oh, orada sana bir araba ayak var.
Allah'tan yokmuş ultisi falan da.
Ne bana attı diyor.
Ya bunlar da tam kule parası mı aldı ekstradan ya? Abi eni nereden çıkıp duruyor bu çocuk?
Şam.
Nereye gitse götünde eni biti veriyor ya.
Ene bir oraya bir buraya gidiyor. Ama onu da canlı alacağım, onu da canlı alacağım.
Sinirleniyorum yahu. Şuna bak. Süleyman Çakar böyle sana. Süleyman Çakır abim adaletini dağıttı.
Kuleyi de sök.
Çok stabil geçen bir maç oldu bu ya. Şu mide bir geleyim ben. Şu çocuğun bir ağzına sıçalım.
Sen bitirmiş. Vallahi ilah sindirene alar gelirim ha. Beni delirtme.
Bak öyle adamı indirtmezler yere işte. Yalnız 2 kill de bize salın be. He kardeş. Sal be kardeşim.
Buraya bir tane daha. Bir kuleyi. Burayı da sökelim. Öyle dekmeyi vurdun mu yamar atarın, öldün zaten.
Helal olsun. Sök sökün.
Anan avradını. İmdat.
Kaç. Kaçın.
Jinx ultisi ona gitti. Kafi gameplay.
Eğlence başlasın artık.
Ya bunlar da var ya, beleş beleş kule parasını söküyorlar ya.
He ya.
Mid kulenin de canı hiç kalmadı ya. Sen ne yapıyorsun la burada boş?
He geziniyorum. Dedim swaplayak da. Bebeler swaplamadım.
Köpeğe gezintiye mi çıkardın?
Öyle gezdireyim dedim az çok.
Dayak isteyen var mı?
Lan itin köpeği.
Ne biçim konuşuyorsun şerefsiz hadi.
Şuraya bir gidem ya. Ya benim kilim yok ya. Bir tane kill almışız. Bu ne ya? Zed'den kill çalamıyorum. Çok önde ya.
Ya herkesi kurtaracağım ya da her yeri yıkacağım.
Var mı?
Sen ne yapıyorsun oğlum? İttirsene bir de anasını satayım.
İstek yap.
Aha. Olaylar olaylar.
Geliyorum aşağı.
Oo, 4 kişiler.
Fight'a benim dahil olma zamanım geldi.
Çıkıyorum.
Ah. İyi olacak hastanın ayağına doktor gelirmiş. Ama sen niye böyle bir şey?
Bokun püsürü ne varsa bastı üstüme ya.
Bak bak.
Abo korktum lan. Çarı korkuttular lan. Sen gelecek mi bu sezon?
Geliyorum. Pozisyon arıyorum. Selamun aleyküm.
Ben bunu bıçtım.
Tıbırsınızı.
Bunu da bıçtım. Ayı sinirlendi. Ayı kızdı bana. Şöyle çarpı vurayım da.
Gel buraya gel.
Ne yapıyorsun lan? Bir de arabayı al, arabayı.
Oğlum.
O arkada or mu vardı?
Kapını kendin açacaksın.
Map'te gözükmüyordu o.
Sorun var mı? Adam artık umursamıyoruz. Bir de diyorsun ki orun, orun yani orun.
Bu arada fight'ı kazandıracaktı Orun abim de.
Ha. O bir bok yapamaz. Ben giremedim bir de. Eniyle uğraştım arkada 2 saat.
Aç midi aç.
Şu kulenin canı bayağı bokum kadardı ya. Ya ama ya. Emden demece herif ya. Ben geleyim mi oraya? Hadi geleyim ya.
Ejderhayı alalım ya.
Her şeyi de ben mi yapacağım be?
Gelmene gerek yok.
Acık gidin çalışın ya.
Gelmene gerek yok oğlum. Benim zaten Q çarp gibi vuruyor.
Ani. Ani. Dur bakalım.
Al çarpı.
Çarpım yok ki.
Oğlum niye söylemiyorsun? O zaman stack alırdım ben.
Sen 8 sezondur yemek yiyorsun ya. Maşallah.
Biraz acıkmışım ya.
Plana ne gerek var?
Solodaki kuleyi yıkacaklar bu arada.
Kim yıkacak? Hemen engel olalım.
Yetişemezsin ki.
Biz öyle bir talimat vermedik adamlarımıza. Vallahi yıkıyor. O Sergen o kuleyi tut. O kule stratejik öneme sahip.
Para verecek zaten. Gel lan.
Lan ne yapıyorsun la? Onu kesemen ki la.
Komik.
Keser misin? Devam et kardeşim, ne güzel vuruyorsun hep.
Öyle ultini de bozarım. <laughs>
<laughs> Fili geliyor geliyor, hırsız geliyor.
Hayır hayır.
Hırsız geldi. Hırsız geldi, hırsız.
Abi 8 yıldır vuruyorum herife zaten ya. Sanki ihtiyacım vardı da geliyorlar ya.
Allah'ım oradalar.
Al midi patlattı herifler.
O kuleyi neden söküyorsunuz? Sen nasıl kaçacaksın?
Böyle.
Aa flash at.
Aşağı mı geldi? Ne haber lan?
Aa.
<laughs> Ekmek.
Bak bak bak. Bak şş, bak bak Allah aşkına bir vurma vurma vurma. Vurmasana ya adamla. Ya adamla dalga geçiyorum ya, beni kayıtlıyor.
Sen benden çalarsan <laughs> biz de senden çalarız.
Neyse sitek sal ya ben. Ha ben al. Ben senden niye çaldım?
Ya o sen benden çalmadın.
Ben senden kill çalmadım ki.
Siz benden çalarsanız o zaten.
Ben çalmadım. Red'ini de alayım da bir aklım başına <laughs> gelsin.
Bak koçum ben çok tehlikeli bir adam. Vurduğumu yamıldırın ha.
Orada Jinx'in umudunu izlemek istiyordum. Ölecekti, yine ölecekti. Yani sal desen salacaksın. Orada umudu var. Bir adam kayıtlamaya çalışıyor.
Kardeşim ona ben flash Q çalmam lazım o. O onun şeyiydi.
La zaten ölmüş adam, ölmüş.
Lan amaç orada çalmak.
Sen al. Gel, bak sen al. Ya sen al ya, çal yine çal.
Hırsızlık.
Ama adamın orada mücadelesini bir bırak da destek olalım.
Çocuk niye Hecarim'e flash atıyor? Ha. Baron alıyoruz diye çalarmalar herhalde. Onu düşünerekten.
Ben geliyorum şöyle tutayım şurayı.
O ne lan, inek çıktı.
Şunu al artık.
Lan vurursanız alacağım.
Ölüyorum.
Aldım vallahi.
Ölüyorum. Beni bırakın oran.
Öz boku boncukları.
Oh, kaçtım. Ölmeden kaçtım, Allah'ıma bir şükürler olsun ya Rabbim ya Resulallah.
Ben bir ölümle breakdance yapmam lazım. O itemi alayım. Yalnız bizim botta çok öyle bir şey yok yani, makarası yok.
Bizim bot fıs.
Senin de öyle çok makaran yok.
Ne? <laughs>
Önüne duvar bile çıksa yık.
Yazık kafana.
Salak.
<laughs> Q'yu koydu mu böyle lotus çiçeği gibi açıyorum ama.
Şimdi kızlar. Aa, çocuğun içine mi doldu? Cıst etti beni.
İcabında kendi kapını kendin açacaksın.
Kim o? Jinx mi var orada?
Oğlum bu Hecarim'den ne istiyor bize? Azılı düşmanı herhalde çocuğun. Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Buraya W atacak. Aa bak burada gizli gizli şey yapıyor. Şurada gör. Araştırma yapıyorlar. Burada var mı? Oğlum ne oldu lan? Roket tuttu herhalde. Ama o can ne ya? Ben bir kışkırdım şu an. Ulan ne oluyor burada? Ben bok yedim ya. Hoppa. <clears throat> Yani o gaza girmesem daha iyi gibiydi. Bir de bu kadar insan beklemiyordum ya. O biraz garip oldu.
Manyak ruh hastası, ne yapıyorsun?
Kaç kaç geliyorlar bu arada.
Vallahi geliyorlar.
Allah'ıma buradalar.
Vallahi buradalar. Bırakın. Beni bırakın. Hayır.
Tamam ittir verdi sağ olsun.
Şurayı döndüm mü son kulvarda.
Lan ne yaptı?
Lan deli.
Balık. Yapma yapma.
Allah'ın salak balığısı.
Köpek balığısını gördü.
<laughs> Salak balık. <laughs> O gelmese ben gittiydim.
<laughs>
Yumruklar konuşur.
Nereden geldi o? Nasıl uçtu geldi ya? Ben niye açtım bu arada?
Gördük.
<laughs> Orada
Bize de bildirim geliyor.
fırsattan istifade dedim açayım.
Ya bu çocuk niye buna gelip gidip ulti atıyor? Bir de kesemedi. Boka püsürüye çevirdiler herifi.
Oğlum ben nasıl yakalayayım onu ya?
Yanında Lulu'su var. Jinx Lulu çok güçlü ya zaten. Ne yapacak?
Ya son direkti bu ya. Üf. Abi böyle mal gibi ortada kalıyorum ya.
Şuna vur la. Şuna vur la. Püh.
Tamam, vurdu.
Geldim. Geliyorum. Balık kadısı. Balık kadın kaç.
Küpek balığısı.
Lan, lan.
Tek tek gidip ölüyoruz. Maşallah. Var mı?
Olmaz mı babacım, olmaz mı?
Vallahi var.
Gel gel. Bırak lan.
Mü.
La Allah'ım. La bak.
Mü.
La bırak bırak. Bırak lan.
Geliyorum.
Bak roket geliyor bir de.
Neye uğradıklarını şaşıracaklar.
Gel gel. Gel gel.
Geliyorum geliyorum, ulti atacağım ona.
Hı.
Nereye kaçacaksın şimdi Muhittin abi?
Heh. Heh.
Bırak kili lan. Ben keseceğim Muhittin abi.
O namussuza bilendim. Helal geldim. Geldim geldim geldim, biter burada.
Anam kafese oturdum. Flash ulti yapacaktım da.
Gel gel gel. Çak.
Tamam. O bize çakıyor. Onu ne yapacağız? Lan ulti gitti, ulti gitti, elim gitti.
Lan ne yaptın?
Elim gitti, elim. Neyse kes onu bari. Ya ultiyi düşündüm. Ben tabi öyle bir talimat verince bir hemen uyguladı biliyor musun? Ben biraz bekler falan diye düşündüm çar da. Otomatik viteste bırakmışım ya.
Lan var ya. Gene taşıdım ha.
Lan gene çok öldüm. KD'm bozuldu ya. Vi'nin de kumarı bu. Şimdi içeri girdi mi çıkamıyor çar ya. Bir de AD kastık çok. Şunu almasam daha rahat olabilirdi. Mal mal ekrana bakıyorum şimdi böyle siyah beyaz. <laughs> Bak şimdi.
<laughs> Yok la, orada yine Jinx'e iyi oynadın yani.
Ya Jinx'e tek yumrukta canını aldım da.
Niye canını aldı? Ben tek böyle açtım onu bir böyle sana hazırladım, pişirdim.
Tamam sen yarı can bıraktın. Yarısını da ben vurdum işte.
He. Nerede döndü oyun? Benim o aşağıda 3v4v1 attığım yerde döndü oyun.
3v4 1.
Bu arada 3v4v1 kafasında karışık. De şöyle bir cıvık ruh gömleği alayım. Azıcık da cıvık yağ gezdir. Ölüyor bebe gene. Bizim bebeler yine satıyorlar oraya komple. Tam Yasuo'luk maçmış, biliyor musun? Kostüm yok ama geliyorum. Ah bak mal.
Diyor kesti oğlum adamı.
Tuzağa bas.
Kimi kesti lan? Beni kesti.
Lan ne oluyor be?
Geliyorum ha. Ölmeyin.
Ana çocuk Jinx ultisi gelmesin.
Ne oluyor? Ne oluyor burada? Ne oluyor? Hayırdır kardeşim? Nedir sizin derdiniz?
Adam roket atıp duruyor ya.
Sizin derdiniz nedir? Bir salın beni de bir geleyim. Hayırdır kardeş?
Yakaladım.
Helal. Şöyle bir bismillah.
Bir daha öyle bana roket atıp durma bak.
Slow'u koydum mu? Ha, at geliyor he.
Ben üzülüyorum.
Ne yapacaksın he?
Al. <laughs>
Ne yapacaksın? Gel gel. Bir bak bir bak.
Kuleyi tut la Sülo.
Bir bak bak. Hiç bir korkun var mı? Bir bak. Bak hiç kuleymiş. Hiç. Bana vuruyormuş falan. Hiç hiç hiç.
Temiz.
Ez.
Akşamına yayına gelin. Şu 10 maçı bitirelim yayında ya. Bu video bugünlük paydosunu verdi.
Ne?
Keskin sağanak girdim ürün olarak da merak edenler. Hepinizi öpüyorum. Akşam yayında görüşmek dileğiyle. Out.